Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğukan. Bugün çok kısa bir video ile karşınızdayım. Hemşirelik öğrencilerin nelere ihtiyaç duyar? Arkadaşlar, ilk önce steteskop almanızı öneririm. Özellikle eğer durumunuz yetiyorsa çift taraflı, yani çanlı almanızı da öneririm. Sebebi ise kalp sesini dinlerken, solunum seslerini dinlerken, bağırsak seslerini dinlerken, tansiyonu ölçerken bizim steteskopa ihtiyacımız var. Genellikle eskiden herkes birbirinin steteskopunu kullanıyormuş, ancak şu an hijyenik açısından herkesin kendisinin bir tane steteskopu olmasını öneririm. Bir tane beyaz ya da siyah böyle düz renkte ayakkabı almanızı öneririm. Sebebi ise stajlarda düz beyaz veya düz siyah ayakkabı kullanmamızı e, zorunlu tutuyorlar. Bu yüzden beyaz veya siyah bir tane ayakkabı almanızı öneririm. Bir tane saat almanızı öneririm ibreli olan. Sebebi ise nabız seslerini ve kalp ritimlerini dinlerken saate bakacağız. Ya da solunum seslerini dinlerken saate bakıyoruz. Dördüncüsü arkadaşlar, bir tane ajanda ve bir tane imza kalemi. Ajandayı stajlarda kullandığınız o günkü yaptığınız etkinlikleri yazarsınız. Aynı zamanda ileride bakım planı oluşturmada size yardımcı olacaktır. İmza kalemi de adı üstünde imzalar, formlar imzalayacağız. Yaptığımız bakımların onayını için imzalarımızı atacağız. Bu yüzden imza kalemi şart. Son olarak da arkadaşlar bir tane beyaz, şöyle <laughs> çok belli olmasa da önlük, laboratuvar önlüğü. Sebebi ise laboratuvarlarda bu beyaz önlükler kullanılacak. Ve e, ufacık da bir şey söylemek istiyorum. Scrubs'lar var, yani e, üniformalar var. Bu üniformaları kendiniz almayın. Çünkü okulunuz size belirli bir yerden almanız için öneride bulunacak stajlar için. Bu yüzden scrubs'larınızı şimdiden almanıza gerek yok. Hocalarınızın belirttiği yerlerden alacaksınız. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.